Çok sallandı bu sefer. Ay düştü düşecek. Ay.
Merak etme, ipe bağlamış kendini.
Düşse çok komik olmaz mı?
<laughs> Düşerse videosunu çekerim. Zaten çekiyorum da.
Ha, şu an videoda mısın?
Evet, videodayım.
Çok sallandı ya ilk başta.
Keşke şu tutma şu
Bağırayım mı? Hayır, var var. İpe bağlamış. Kendini ipe bağlamış.
keşke şuradan geçebilsek de daha rahat izlerdik.
Şu anda tam bizim üstümüzden geçecek.
Fotoğraf çekelim.
Ben çektim bir tane fotoğraf.
Çektin mi? Hı, tamam. Sana yaşlı dediler kanka.
<laughs> Ama ne yapayım, saçı beyaz.
Saçı beyaz değil, kafasına bir şey geçirmiş.
Ha.
Bağırayım mı?
Bağırma yazık.
Hayır hayır, yazık.
Şuradaki şişeyi düşürsem dikkati dağılır mı?
Tamam. Şimdi alkışlayacağız tamam.
Tamam.
Tamam, tut şunu. Bak gördün mü? Arkan.
Ama adamın arkasına bakınca Lvbel C5'e çok benziyor.
<laughs>
Hatta babam da şimdi izliyormuş galiba. WhatsApp'a vuu falan yazdı.
Böyle yakınlaştırayım. O geçti.